Saymış seni. Niye oluyor böyle ya?
Oğlum Nazım sen ne biçim arkadaşsın ya? Neyse ben şu şeye gideyim ya. Bardak alayım, tamam mı?
Hadi. Hadi.
Siz tabağı hazırlayın. Ben birazdan geliyorum.
Akif Bey, masana bırakayım tabağı.
Aman diyeyim bırakma, Nebahat'in çenesini çekemem. Dursun burada, geleceğim.
He, yerken alırım parasını ama.
He alırsın ya. Oho.
Çok parası var, cimri oluyor herhalde bunlar.
<laughs> Bunları yesin de ben ondan daha neler alırım. <laughs>
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla.